Selamünaleyküm beyler. Normalde video atmayacaktım ama bu salak orospu çocuğunun birazcık prime ihtiyacı var. Videoları falan izlensin. Abone de olun bu mal orospu evladına. Neyse. İlk önce bana ile demiş. Bir izleyelim. Bakalım nereye ile diyor, onu merak ettim. İzlediğim kadarıyla bir tane TKL'ye ile diyor, bir de Uzası ile diyor. Bir de onca bunların savaşında GV'sini onca vurmuşum etmişim. Hiçbirini atmamışım. O da güzel. Bayağı iyi. Zaten Esteban kanalında canlı yayındayım.
Selamünaleyküm beyler. Bugün bu
Kimin ne kadar vurduğunu ettiğini oradan görebilirsiniz zaten.
aptal türeme bir orospu çocuğu video at.
Şu kekeme orospu evladının bir sesini kısalım. Zaten bana uymuyor Emre. İsmi amına kodumun çocuğu hilelerle takılıyordu zaten. Asıl hileyi kullanan da buydu zaten. Bakın burada yavaşlatıyor bak.
Ha, bu neyse hadi. Buradan
Hadi bu neyse, burada da sekmeme var diyor ama.
mermi sekmiyor da bir şey.
Bak kör orospu evladı işte bak. Neyse biraz ilerletiyoruz. Zaten hile olsam videoyu silerim. Bu bir.
Gördüğünüz gibi
Bak burada UTX sıkılıyor, sesi sıkılıyor ve
gram sekmiyor. Şurayı izleyelim.
bak kafayla orantısı yok diye imleç büyük kısalıyor. Hadi bunu da geç. Sonra masa üstünde ben şey yaparken burada Hibit gözükmüş. Bu Hibit'in de gözükme şeyi şöyle söyleyeyim ben sana aynı şekilde. Orospu çocuğu kendinden bilir işi diyerek başlayayım. Aptalın oğlu kendisi kullandığı için bunu Hivit sandı. Lakin Hivit sadece bu değil. Benim oynadığım diğer oyunlarda spoofer olarak kullandım. Valorant'ta mesela ban yemiştim. Spoofer olarak da kullandığım için Hivit bu şekilde gözüküyor. Bunu da ben kanıtlarım. O kadar erkeksin ya, oyuncusun ya. Gel masaüstü yayın açalım beraber, GV atalım karşılıklı. Bakalım iyi mi yaman, beyim yaman görürüz. Neyse. Bu salak orospu evladına daha da prim vermek istemiyorum. Annen sikilsin senin, anan ölsün orospu evladı. Kaldırım taşına vurayım ananın kafasına. Allah'a emanetsiniz, görüşürüz. Yeter be oğlum, bıktınız amına koyayım ya.